Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Biz yine yollardayız. Bugün alışverişe gidiyoruz. Uzun zamandır alışveriş videosu da çekemiyorum. Zaten birkaç seferinde ben gitmemiştim. Eşim kendi gitmişti. Zaten ben Covid olduğumda da o kendi gitmişti. Bugün de dedik <laughs> birlikte bayağıdır gitmediğimiz alışverişimize bir gidelim dedik. Değil mi? Bu arada <laughs> maskeni de bence öyle takma. Evet, yani en azından şimdi daha iyi. Bu şekilde yine zaten her zamanki gibi Gimsa'ya gidiyoruz. O zaman orada görüşürüz. Biz şimdi geldik. Yine zaten etrafta çok fazla ses var. Yemek katındayız. Önce bir yemek yiyelim dedik. Zaten eşim de işten geldi. O da bir şey yemedi. Ben de bir şey yemedim beklediğim için. Şimdi ben et döner söyledim. O da kendisine pizza söyledi. Onları bekleyeceğiz. Şimdi yemeğimizin hazırlanmasını bekleyeceğiz. Sonrasında yiyip direktman alışverişe başlayacağız. Gerçekten çok acıktım ve bir an önce de alışverişimizi tamamlamak istiyorum açıkçası. Biraz yoğun geçecek. Göstereyim. Burada zaten sıralı bir şekilde görünüyor. Bu ses çıkan yerde de bize şöyle fiş veriyorlar. Fişimizi bir göstersene. Ha, fiş bendeymiş. Bize şu şekilde fiş veriyorlar. Böyle 35 numara. Oradan da zaten numaratörlerden sayımız gelince direktman yemeğimizi alıp yiyoruz. Şimdi yemeğimiz geldi. <laughs> Hatta ayranımın pipeti orada. Ama ben çekmeyi unuttum size çünkü çok acıktık gerçekten. Yemeğe başladık. Şimdi hemen kısa bir çekeyim. Sonrasında alışverişe geçeceğiz. <laughs> Tam yerken çektim seni. Böyle. Şimdi alışverişimizi bitirdik ve buradan BİM'e gideceğiz. Çünkü burada olmayan şeyler var. Yani garip ki her şey varken mesela damla çikolata Gimsa'da yok. O yüzden onları falan almak için BİM'e gideceğiz. Zaten birkaç tane eksiğimiz kaldı. Bayağı da fazla tuttu ve gerçekten her şeye kat kat zam gelmiş. Yani ne olacak bu halimiz bilmiyorum.
Herkese yeniden merhaba. Biz böyle bir saati geçti yani eve geleli. Bayağı bir yorulduk açıkçası. Dinlendik. Üzerimi falan değiştirdim. Ve dinlendikten sonra tekrar geldim. Daha aldıklarımızın hiçbirini yerleştirmedim. Zaten ilk olarak size göstereceğim ama birlikte yerleştirir miyiz bilmiyorum. Muhtemelen uzun sürecek. O yüzden eşimle yerleştirir. Sonrasında da direkt yatarız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yani çok yorulduk. O yüzden hemen başlayalım. <laughs> Uykum var aslında biraz da. Saat de bayağı geç oldu. Hemen göstereyim size. Sonrasında yavaş yavaş videoyu kapatırız zaten. Şimdi ben yine size poşetlerden şöyle göstereceğim. Burada bir kısmı var. Bu tarafta da kalan kısmı var. Hemen göstereceğim size içindekileri. Şimdi ilk olarak yani birazcık karışık olacak açıkçası ama onun öncesinde toplam ne kadar tuttuğunu söyleyeyim. Toplam alışverişimiz 1250 TL tuttu maalesef. Yani yağ falan aldık zaten. Un aldık, yağ aldık, yumurta aldık. <laughs> Onlar yani başlı başına pahalı olduğu için bayağı bir tuttu. Şimdi hemen başlayacağım. İlk olarak şöyle hazır kek var. Zaten bu artık alışverişlerimin olmazsa olmazı oldu. Yani çok memnunum. Tiramisu yapıyorum özellikle bununla ve çok seviyorum. Ve çok da pratik oluyor açıkçası. Sonrasında şöyle Torku'nun çikolatasını aldık diyeyim. Ya da çoko kremi fark etmiyor. <laughs> Şimdi ilk poşetimiz hemen boşaldı. O yüzden ikinci poşete geçiyorum. Ama burada hep abur cubur var. Onları yine size toplu gösteririm muhtemelen. Onun dışında yine çekirdeğimiz var burada. Şöyle mahlep aldım. Kuskus aldım bu şekilde. Kuskus salatası yapmayı düşünüyorum. Daha önce hiç yapmadım ama denemek istiyorum. O yüzden aldım. Burada şehriyemiz var. Bundan bir tane daha olacaktı aslında da şu anda bunun içinden çıkmadı. Diğer poşetlerin içindedir muhtemelen. Şöyle irmik aldık. Şöyle iki tane buradaki Oreo'lu, buradaki de fındıklı değil sanırım. Fındıklı lokum çikolata aldık bu şekilde. Aslında tatlarını çok merak ettim. O yüzden de denemek istedim açıkçası. Böyle bir güzel görünüyor bu da. Sonrasında burada şöyle 15'li kabartma tozumuz var. Burada mayamız var. Bundan da bir paket daha vardı. Hatta buldum şu anda. Bunlardan aldık. Bir de 15'li vanilin olacaktı. O da birazdan çıkar zaten. Bu poşettekilerin de geri kalanı yine abur cubur olduğu için bunları kenara ayıracağım. En son onları da size yine toplu göstereceğim. Şimdi bunu da ayırdım. Buradaki poşetimize gelelim. Burada da şöyle Doktor Oetker'in krem şantisi var. Sade. Bu da dörtlü paket. İçerisinde 4 tane krem şantisi var. Burada böyle yine her alışverişimin olmazsa olmazı dibek kahvem var.
Calve'nin ketçabını aldık. Yine olmazsa olmazlarımdan top peynir var ama bu top peynir biraz suyu akmış gibi. O yüzden bunu hemen bir şeyin üstüne koymam lazım. Banvit'in sosislerinden aldık. Şöyle sandviç ekmeği aldık ama bunları da hep silmem gerekiyor. Çünkü gerçekten bayağı bir akmış top peynirin suyu. Bunu da ayıracağım o yüzden. Şöyle sıvı krema aldım. Burada da normal Türk kahvesi var. Banvit'in salamını aldık. Ben bunu çok seviyorum aslında. Diğer salamlara göre kesinlikle çok böyle hafif ve lezzetli geliyor bana. <clears throat> Burada da bahsettiğim vanilin var. Yani bu ay gerçekten bayağı toplu bir alışveriş yaptık. Yani evde hiçbir şey kalmamıştı. O yüzden de şimdi gidip bir anda her şeyi aldığımız için gerçekten bu kadar çok tuttu. Aslında bekliyorduk bir yönden. Bir yönden de yani insan birazcık şaşırıyor da yani zamlara göre de normal. Şehriyemizin diğeri de çıktı burada. Şöyle iki tane bizimin margarinini aldım. Yine benim olmazsa olmazlarımdan ranch sos ve barbekü sos var burada. Yani gerçekten çok seviyorum. Hatta önceki videomda da bahsetmiştim. Bazen sırf bunun için bile patates kızartıyorum. Çünkü çok seviyorum. Burada da ikinci salamım var. Yani salamın bir tanesi yetmiyor maalesef. Eşim de çok yiyor. Ben de çok yiyorum. O yüzden de iki tane alıyoruz. Ve dediğim gibi gerçekten de çok lezzetli. Burada da Sütaş'ın süzme peyniri var. Bunu da çok seviyorum. Normalde ben pek fazla beyaz peynir yiyen bir insan değilim. Ya böyle süzme peynir, beyaz peynir falan yiyen biri değilim. Ama bu peynir çok hafif ve çok lezzetli. Yani sevmiyorsanız onunla başlayabilirsiniz, kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada da içimin kaşarını aldık. Bu arada hepsini silerek koyuyorum. Çünkü peynirin suyu akmıştı dediğim gibi. O yüzden silerek koyuyorum. Ve içinde hala su var. Umarım yere akmamıştır ve akmamış. Evet, bunu o yüzden ayıracağım şimdi. Şimdi onları hallettikten sonra bu arkamdaki poşetlere geçeceğiz. Hemen şunun içerisinde. Bunun içerisinde sadece tavuklar var. Şöyle bonfile var. Böyle bu tarafa çok yığılmış eğik durduğu için. Ama bunları zaten bu şekilde koymayacağım. Buzdolabı poşetine ayrı ayrı koyacağım. Çünkü ben genelde birer tane kullanıyorum ve donduktan sonra birbirinden ayırması çok zor oluyor. O yüzden de ayrı ayrı koyacağım. Bunun içerisinde de kanatlar var. Yine bu tarafa yığılmış. Bunu ayırmayı düşünmüyorum aslında. Bu şekilde koyabilirim.
Burada da son olarak bagetlerimiz var. Yani bunu zaten yine önceki videolarımda da söylemiştim. Ya ben çok seviyorum fırında tavuğu falan ve yapması da çok basit. Ve çok lezzetli bir yemek çıkıyor ortaya. O yüzden de sıkça yaptığım bir yemek. Ve tadı da güzel <laughs> dediğim gibi. Şimdi şu arkamdaki büyük poşeti açacağım. Şu suyu eşim iş yerinden getiriyor. O yüzden bunu saymıyorum. Şimdi şöyle bir lavabo için fırça seti aldık. Bunu da açmadım zaten oradayken. Burada sizinle açıyorum. Şöyle fırça seti aldık. Bunu banyo için aldım. Çünkü banyodakini çöpe atacağım. Çok aşırı paslanmış. Çok da aşırı yani kötüydü paslandığı için. O demir olduğu için ben de bunu plastik almak istedim. Burada sanırım komple temizlik malzemeleri var. Onun dışında şöyle tahta kaşık aldım. Aslında benim tahta küçük bir kaşığım vardı. Kahve yaparken genelde onu kullanıyordum kahve makinem için. Ama onu kaybettim. Yani bir türlü bulamıyorum neredeyse. Ben de böyle bir tahta kaşık aldım. Şöyle ABC'nin karbonatlı çamaşır suyunu aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim bu arada. Birkaç video sonrasında bitenler videosu çekmeyi düşünüyorum. Orada da zaten size çekerim eğer bunu bitirirsem memnun muyum değil miyim? Yani bitmezse de yine söylerim. Fikir açısından. Şöyle bir orta boy bir de küçük boy buzdolabı poşeti aldım. Böyle iki paket. Bunlar da orta olan 50 tane, küçük olan da 70 taneymiş içerisinde. Baby Turco'nun ıslak mendilini aldık. Bu çok güzel. Normalde ben böyle gül kokulu falan ıslak mendilleri asla sevmem. Ama bunun kokusu çok güzel geldi bana. Tavsiye ederim bunu da. Şöyle mikrofiber iki tane bez aldım. Bu şekilde, yani temizlik bezi bana pek fazla dayanmıyor açıkçası. Yani çok fazla bez kullanıyorum. Böyle bezlerim falan kokunca sevmiyorum. Hemen yıkama ihtiyacı duyuyorum. O yüzden de yani temiz bez çok sıkça lazım oluyor. O yüzden iki tane de bez aldım, temizlik bezi. Sonrasında şöyle iki tane, hatta bundan bir tane daha olacaktı. Bulaşık teli aldım. Bulaşık telim yoktu. Yani daha doğrusu kötü olmuştu. O yüzden onlardan aldım. Şimdi şu yanımdaki poşeti açayım. Bu poşetin içerisinde BİM'den aldıklarımız var. Şöyle 3 tane, şöyle göstereceğim. Oda kokusu aldık. Ben şunun kokusunu çok seviyorum. Bu aslında en ağır olanı. Bunu salona koyacağım o yüzden. Şu gördüğünüz deniz ferahlığı olanı banyoya koyacağım. Şu elimdekini de, yani pembe olanı da oturma odamda kullanmayı düşünüyorum. Bunun kokusunu hiç bilmiyorum. Deneyip göreceğim. O yüzden 3 tane aldım. BİM'den yine şöyle damla çikolata aldım. Biraz hızlı hızlı gideceğim burada. Şöyle marshmallowlarımız var. Bunları da abur cuburların içine atıyorum.
Kuş lokumu aldım. Bunu da çok seviyorum. Burada da <laughs> eşim kendisine maske aldı. Nar özlü aydınlatıcı kil maskesi. Bunu yapacakmış. O yüzden bunu ayıracağım. Son olarak bir de sakız aldım. Big Bubble. Sonra bu poşet birazcık ağır. O yüzden zorlandım taşırken. Şöyle iki tane közlenmiş biber aldım. Bu şekilde. Bunlar çok pratik oluyor kullanmada. Yani normalde yazın falan biber közleyip buzluğa atıyordum ama zaten şu anda yani fiyatları çok pahalı durumda ve közlenmiş biber daha uyguna geliyordu. O yüzden iki tane ondan aldım. Sonrasında iki tane şöyle garnitür aldım. Bunları da çok seviyorum. Yine misafir falan gelince kesinlikle çok pratik oluyorlar. Son olarak da bu poşetimizde iki tane de kornişon turşumuz var. Bunları da şöyle ayıracağım kenara. Ve daha açmadığım iki tane koca koca poşet var. Bunları da hemen göstereceğim size. Şöyle ABC'nin mor, yani ne oluyor bu? Mor çiçekler olan yüzey temizleyicisini aldım. Bunun kokusu gerçekten çok güzel. Yani bayılıyorum kokusuna. Bununla evi sildiğim zaman gerçekten kokusunu hissediyorum her yerde. Burada da şöyle 5 kiloluk unumuz var. Unum çok çok az kalmıştı. Yani hiçbir hamur işine yetecek kadar değildi. O yüzden bu ay bir un alalım dedik. Şimdi şu büyük poşetim boşaldı. O yüzden şu küçüklerin hepsini bunun içine koyacağım. Şimdi dediğim gibi son bir tane büyük ve bir de abur cubur poşetimiz kaldı. Bunların içinde <laughs> abur cuburdan başka şeyler de olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Son anlarda böyle birazcık karışmıştı. Şimdi şu ortalığı birazcık açayım. Hemen onları da göstereceğim size. Saat gerçekten bayağı bir geç oldu. Burada dediğim gibi temizlik malzemelerine geldik. Burada şöyle üçlü bir sünger aldım. Süngerim son olanı kullanıyorum sanırım. O yüzden böyle üçlü bir sünger aldım. Bu arada bunlar gerçekten çok kullanışlı diğer süngerlere göre. Sonrasında Cif'in şöyle ultra hijyenini aldım ve yanında da hediyesi vardı. Ve gerçekten de çok uygundu fiyatı. O yüzden böyle ikili aldık bunu. Normalde ben Asperox'un morunu kullanıyordum ve çok çok memnundum. Şu anda hiçbir yerde bulamıyorum. Yağ ve kir sökücüydü sanırım o. Onu bulamadığım için de şu şekilde Ace'nin mutfak yağ çözücüsünü aldım. Umarım güzeldir. Gerçi ultra yağ çözücü diyor ama ilk defa kullanacağım. Umarım memnun kalırım. Şöyle Porçöz'ün pas ve kireç çözücüsünü aldım. Birkaç gün önce zaten benimki bitmişti. Çaydanlıklarda ve böyle muslukların kenarı falan paslandığında çok iyi oluyor.
Burada şöyle cam silim var. <laughs> Cam silim de dibi gördük zaten. Bayağı bir gitmişti aslında. Bu Peros'un silikonlu temizleyicisinden çok memnunum. Hem çok güzel kokuyor hem de çok güzel temizliyor. Yine buradan da bulaşık telimiz çıktı. Burada son olarak şöyle silikon bir merdanemiz var. Aslında bunu bayağıdır istiyordum. Bugün de alma kararı verdik eşimle. Umarım güzel çıkar. Hatta şöyle açıp bir bakmak istiyorum. Bence çok kullanışlı olacak bu. Bu arada burada da şöyle bir pasta süsüm var. Bundan bir tane daha almıştım ama sanırım içlerine karıştı abur cuburların. Bunları da hemen dökeyim. Yine bunları size toplu olarak göstereceğim. Çünkü hepsi ufak tefek ve böyle kırıntı kırıntı olduğu için gerçekten çok fazla oyalar bizi. O yüzden hemen bunları dökeyim. Sonrasında göstereceğim size. Şimdi buradakileri de hemen şöyle bir özet geçeyim size. Bu arada burada kabuk tarçınımız var. Şöyle Sarelle'nin dörtlü çikolatasından aldık. Şöyle mısır cipsi var. Soslu mısır diye geçiyor. Ve çok güzel gerçekten. Eşim bunu çok seviyor. O yüzden kendine bundan aldı. Ben de arada yiyorum ama çok fazla değil. Süt dilimi aldım. Cips falan aldık. Bu şekilde şunların hepsini eşim kendine alıyor zaten. Benim kendime aldıklarımın arasında karam var, süt dilim var, sarelle var. Burada şöyle kestiralar, bir dolu, şuradaki eti burçak falan. Abur cuburlarımız da genel olarak böyle. Şimdi dediğim gibi videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Çünkü yani birlikte yerleştirmeye kalkarsak yine açı ayarlaması falan gerçekten çok sıkıntı olacak. Zaten ilerleyen videolarımda birlikte bir yeniden dolap içi düzeni yapacağız ve mutfak dolaplarını sileceğiz. Ben dışlarını sildim, videosunu çekmedim. İçlerine girmedim açıkçası şu anda. Zaten içlerinde pek fazla bir şey yoktu. Dışlarını taşındığımızda hani böyle silmiştik ama çok böyle detayına inmemiştik. Ben detaylı bir şekilde sildim ama yine sizlerle bahara doğru, yani böyle Ramazan'dan sonra yaparız muhtemelen. Ramazan'dan sonra bir genel detaylı bir temizlik yapacağız. Şimdi de dediğim gibi bunları <laughs> hızlı bir şekilde yerleştirmem gerekiyor. Çünkü gerçekten çok yoruldum ve yarına yetiştirmem gereken de bir videom var. Uzun zamandır video atamıyorum. Bu şekilde umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.